Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kapışma lige devam ediyoruz. Yanımda Eren var. Bugün 4. haftanın benim için son iki maçındayız yani. Eren'le bir maçım var, Toygar'la bir maçım var. Bugün evimizdeyiz. Bugün artık kazanmak istiyoruz. İnşallah kazanacağız. Tabii ki rakibimiz çok zor. Yani bakalım ne olacak. Ligimiz heyecanlı gidiyor. İlk 11'imiz böyle, rakip bilgisi böyle. Hemen puan durumuyla gol puan durumu söyleyeyim, sonra kankama Eren'e söz vereceğim. Puan durumu birinci Eren yani Mert FC 31 puan, ikinci Yunem Spor yani ben 22 puan, üçüncü Ayaz Spor yani Toygar 3 puan. Gol durumu birinci Kylian Mbappe, Eren'in Kylian Mbappe'si 26 gol, ikinci benim Drogba'm 19 gol, üçüncü Eren'in Messi'si 10 gol. Böyle gol durumuyla puan durumumuz. Kadroda gösterdi kanka, senin demek istediğin bir şey var mı?
Evet arkadaşlar, iki takım da tekrardan eski rekabetinde önceki liglerde olduğu gibi hala da rekabetimiz devam ediyor. Şu anda aramızda Emre ile güzel bir puan farkı var. Bu puan farkını arttırmak istiyoruz ama tabii ki de rakibimiz çok zorlu. Zor olacak her şey. Hem onlar için hem bizler için. Çünkü dediğim gibi rekabetimiz bayağıdır var ve hala daha devam ediyor. Temennimiz bu maçı kazanıp puan farkını arttırmak. Rakibime de başarılar diliyorum. Diyecek şeylerim bu kadar.
Evet arkadaşlar, artık cidden iyi oynamak istiyoruz. Yani artık şu puan durumunda çevirmek istiyoruz. Aramızda 9 puan fark var. Yani çok bir şey değil. Biliyorsunuz biz geçen sezon 15-16 puan farktan çevirmiştik ve liderliği almıştık. Bugün arkadaşlar ben Cafu'yla başlayacağım. Çünkü Cafu çok hücumcu bek değil. Son 20-30 dakika Alexander'ı alırım. Artık o zamanlar atak yapmak istersem. Artık Cafu'yla başlayacağım ilk 11'e. Bu maça bakalım Cafu nasıl oynayacak. Ve hemen şu ekran gelsin. Stadyumumuzdayız bugün. İnşallah puan durumu artık kapatmaya başlayacağız. Ve Allianz Arena'dayız.
Well, good evening to you and welcome on this most perfect evening for a game of football to which we look forward immensely.
Evimizdeyiz. Yani ne haber? Yunem Spor, Yunem Arena'dayız. Bugün taraftarımız önünde maçı kazanmak istiyoruz.
It's hardly a surprise that everybody has come here in their droves, this being a fixture that has received so much coverage in the days leading up to it.
Ve Bismillah dedik, maça başladık. Roberto Carlos
And it's good to see that we have a good contingent of visiting fans by the look of it too.
verdi. Taç yok mu?
The atmosphere is amicable, the conditions do bring out the best in everyone,
Çıkmadı top.
Evet, bu sefer taç.
and I think we're all looking forward to a feel-good game.
Al onu, çok iyi.
So yet again, Munich expects, and it has every reason so to do.
Şurayı gördük. Drogba verdi.
Bayern so often just shapes to shoot!
Son. Ya biraz daha falso versen yani.
Ambitious, but just off target.
There, he's usually better than that.
İndir. Ya kafanla niye atıyorsun oğlum? Ayağın yok mu senin ya?
Son.
He's
Son.
Çok güzel Costa Curta.
Son. Son kaybetmedi.
Al artık şu topu anasını satayım ya. Güzel.
Ya Roberto hemen kaybediyor tabii ki.
Carlos made a surge from full back, as it turned out unsuccessfully.
Aldık onu.
Now it's Son Heung-min.
Çalan denemesi geçmeye çıkar bu.
That'll be a throw.
Ne oluyor lan?
Taç bize.
Nasıl bize ya? Ya nasıl size yani?
Herhalde son,
Ya böyle bir şey yok ya. Bildiğin orada Costa Curta'dan çıkıyor. Şurayı gör. Geçmedi. Şu an bizim biraz ataklarımız, baskımız var. Aldık onu.
Ya oğlum şu topu adam gibi kontrol et.
Ya senin vereceğim pası.
Bak bak bak. Adama sekiyor, kalıyor. Bu ne saçma bir şeydir ya.
Roberto.
Çok güzel çıkardı. Ter Stegen.
Aç ortayı, vur kafayı. Steven Gerrard.
Yine Ter Stegen. Güzel.
Taç. İyi bastırdık arkadaşlar. Artık şu baskının artık bir sonuç vermesi lazım. Ya ne yavaşsın, ne yavaşsın ya. Çok güzel bir müdahale. Hemen kestik. Ya oğlum sen nasıl bir yavaş bir şeysin ya.
Çok güzel yatırdı Neymar orada. Yine geçti rakibine. Yine geçti. Neymar'dan harika geçişler. Lionel Messi senin ben var ya, anasını satayım ya.
Çok güzel bir müdahale. Çok güzel bir müdahale. Çok güzel bir müdahale yaptık.
Şurayı gördük. Bir orta.
Dida. Evet, iki takım da iyi bastırdı.
Neymar çok güzel çalım attı arkadaşlar orada, gördünüz siz de.
Ya senin yapacağın işi.
Bir daha pas. Kylian Mbappe ya, bir yürü git işte ya. Yürü git ya. Şanssızlıklar anca bizi buluyor ya.
Emin misin kanka?
Bununla bu pozisyonda seni mi buldu kanka şans?
Hayır, şanssızlık anca bizi buluyor dedin de son 2-3 maçımıza bir bakabilirsin istersen.
Bizi de çok buluyor kanka, sadece sizi mi buluyor?
<laughs> Yani evet.
Sizde daha fazla var da bizi de buluyor yani.
Arkadaşlar evet.
Güzel maç.
Dilan çıkmıştı değil mi kanka? Aynen.
Aynen.
Evet. Son vurur kafayı. Evet. Figo.
To counter.
Çıkamadık. Şurayı gör.
Cafu.
Güzel.
Ya işte şu hataları yapmayın ya.
Nicely weighted ball. Now the finish!
Ya bu lan oğlum ya, topu alamıyorsun değil mi?
Well, he got rid because he was under pressure.
Yine aldık.
Ya bak bak hemen önüne sal, tamam mı? Oo, ne güzel önüne saldı değil mi ya?
O ne ya?
And he gets rid in a hurry.
Vur kafayı. Messi'den pas, senin ben sağ ayağına gireceğim artık Messi.
That's just playing it safe and simple.
Hadi koş ya, baksana.
Sweet ball. Haaland really needed to concentrate on protecting the ball.
Messi'de de var ya sıfır sağ ayak.
Then again, he was being very closely marshalled.
Aynen öyle, aynen öyle.
Şurayı gördük. Aa, bak bak ne güzel ne güzel ne güzel. Böyle devam edin.
Oh, here's a chance!
Dida.
Lan! Oğlum
Dida orada ne
Oh, the really
bomboş kaleydi
yaptı?
being made to pay.
ya.
Well, I think the opposition was pretty
Bomboş kaleydi anasını satayım.
Dida orada ne yaptı?
sloppy in creating a problem for themselves then, but he was onto it so quickly and
Yani ne yapmaya çalıştı Dida orada? Bas.
Hayır anlamadım.
very nearly made them pay.
Çok güzel.
Played out to the right. That's a shade optimistic.
O yine harika bir pas.
Şurayı gör. Vur kafayı. Abi niye bu kadar
Yine aldık.
Played out to the left flank.
yavaş bizimkiler ya?
He's found a way through. Oh, facing up to his adversary, this is a formidable matchup.
Çok güzel pas. Bir orta gelir. Bir kafa vuramıyoruz.
Oh, important interception. And that was very necessary. Drogba. That's Gerrard.
Defansımız iş yapıyor. Aman nazar değmesin.
Bayern Munich finding their passes.
Güzel.
Al oğlum onu ya. Baksana şu pas bir.
For a moment you thought that was going somewhere, but they'll have to go again.
Güzel indirdik.
Roberto Carlos calmly anticipates.
Çok garip bir maç arkadaşlar.
Hayır cidden şu son zamanlarda Eren'in defansı.
It's Drogba!
Drogba hocam.
Çok güzel.
Oh, the ball's come loose here.
Orada bir titreme girdi.
Kanka hiçbir şey yapmadım valla.
Keep it in play here.
Vallahi ben bir şey yapmadım yani. Kaymadım hiç.
Well cut out, no margin for error there at all.
Aga.
Yuvarlığa bile basmadım. Güzel müdahale.
Haaland. It's a good ball out wide.
Messi'yi gördük. Tekrardan Messi.
Aman.
He's in plenty of space here. Oh, that's that decent hit!
Messi! Ya yapma artık.
That's it for the first half.
At şu golleri ya.
Evet. Arkadaşlar galiba şu sonla Messi'nin presine nerf gelmiş.
Reckless ending. Well, there it is, half time. Not a bad watch by any means. And the efforts of both sides have
Harbi
Çünkü
been good, but neither have been able to
arkadaşlar çok garip ya. Hiç
ikisi de
penetrate.
atamıyorlar.
atamıyor yani.
And so we reach the break, and the game remains goalless.
Cidden ya. Çok garip arkadaşlar. 108'lik Messi de üstüne bomba şut.
So we reach the halfway point.
Adam atamıyor hiçbir şey.
Well, both sides have been full of effort, industry, endeavour, and the stats are screaming good things at us.
Bizim sonla arkadaşlar hep görüyorsunuz böyle kalenin dibinden sıyırıyor. Messi de öyle.
So it's been a
İkinci
Çok güzel bir pas.
very good watch for the neutrals so far.
şey başladı, ikinci yarı.
And the shot!
Çok bastım.
Bir şut. Aynen orada biraz fazla bastı.
Oh, full marks for that effort. Well, that was certainly bold, Peter.
Ama yine de çok da şey gitmedi aslında.
He's never short on confidence.
Aynen acayip. Ya biraz ortada bassam var ya, kaleci baga girerdi, belki gol olurdu ya.
Evet. Drogba vur kafayı oğlum. Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya?
Güzel aldık.
Baksana aga, geçen pasa bak.
Çok güzel.
Time, excellent interception.
Haaland güzel yatıyor arkadaşlar orada.
Gerrard moves on forwards.
Yatıp yatıp atıyor ikide, ben onu anlamadım.
Harbi harbi arkadaşlar, o da artık
Çok güzel bir çalım.
Managed to get free.
Vur kafayı.
Aman aman
Al.
He's quick to get it clear again.
aman aman. Çok güzeldi. Çok güzel.
And it's Gerrard.
Haaland'da birazcık defansa çektim.
Oh, shooting chance!
Vur.
Aman çok güzel. Ter Stegen.
Ya.
Kept out by the most elastic of
Ya bu ne ya?
Ter
saves.
Bu ne ya?
Stegen.
Well, someone's doing his job properly, Peter, that's for sure.
Çok güzel çıkardı Ter Stegen. Güzel.
And now they can spring out of defence.
Aman. Kontratak olmasın.
Çok güzel. Bir pas.
Haaland.
Ya geçen paslara bak.
Messi. Bir pas daha.
Now it's Messi.
Lionel Messi.
Al oğlum onu.
Ya oğlum koş biraz.
Messi had a really good go at breaking through, but ultimately he was just about kept out.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Oh, look, his
Seni atacağın çalıma.
Güzel.
determination needed to be greater than the obstacle he was facing,
Ya Messi'nin
Oha hocam.
and it wasn't.
hem faul yapmaya kast ediyor anasını satayım hem de şu pası bile atamıyor.
Roberto Carlos. He's shifting through the gears here.
Çok güzel paslar.
Roberto Carlos.
Çok güzel.
Korner.
Cross deflected over the goal line for a corner.
Nasıl korner ya?
Ya o orta geçse çok güzel şey olabilecek ama.
Corner number 2 then.
Şuraya doğru attık. Vur. Evet, çok güzel bir vuruş geldi cidden.
Fires from distance.
Ruben Dias bir de ters ayağıyla cidden çok güzel bir şut geldi yani.
And no one is overly concerned about that. Bayern Munich have found chances hard to come by, so that's perfectly understandable.
Kanka ne güzel şutu değil mi? Tam Puskas.
Bizde de yok saçma sapan şutlar arkadaşlar.
Barcelona have really been terrific at snuffing out
Bir pas, mükemmel pas.
Ya niye geri çekiliyorsun oğlum ya?
something.
Hocam, hocam ya arkadan ittiriyor. Lionel Messi aldık ve tamamladık.
Ya anca böyle gol, anca böyle gol ya, anca böyle gol ya.
Aldık ve tamamladık arkadaşlar. Golde bir şey yoktu.
Ya böyle bir şey yok ya. Anca böyle gol yiyoruz desek ya.
Simplicity excels. Yeah, and I think
Aldık ve
Yeter, doğru
we had far too
tamamladık.
düzgün gol yiyin artık ya.
many defenders ball watching then because they just lost sight of the real danger.
Biz de yedik onu bence. Yedik ya aynen. Ama orada penaltı yok mu?
Ya baksana.
Adam arkadan girmiş ya.
Ay orada bir şey yoktu da yani.
Güzel aldık ve Messi.
Abi. Üf, arkadaşlar ben de eşlikte gideceğim.
Ben de bir değişiklik yapsam iyi olur arkadaşlar.
Arkadaşlar Haaland'ı soktum.
Ben de bir şey Guardiola'yı soktum arkadaşlar De Bruyne'nin yerine. O kadar benim şu an.
Ben de Drogba'nın Haaland'ı soktum arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Number 9. We have got changes here on both sides, in fact.
Ya şu golleri yemeyin işte ya. Abi doğru düzgün bir maç geçecek, şu golleri yiyorsunuz ya.
Barcelona 1-0. Well, listen,
Yani biraz daha yavaş olun,
Güzel.
nice composure from the manager during the break in that respect.
tamam mı? Biraz daha yavaş olun siz, tamam mı? Biraz daha yavaş olun.
Messi'ye Lionel Messi, at artık
It's paid.
Dida.
şu golleri be. Ya ne bu ya?
Oh, once he made the save, it didn't take the keeper long to start barking at his defence.
Bomba mısın nesin ya? Yeter be. Atamıyor şu golleri.
Oh, that's a nice ball.
Bak bak geçen pasa bak, geçen pasa bak.
Çok güzel, mükemmel pas. Mbappe mükemmel pas attı arkadaşlar.
Geçen pasa bak aga ya. Şu Haaland yani nasıl böyle bir şey pas veriyor yani?
Harika pas attı Messi.
Nasıl geçiyor bu pas? Baksana şu pasa, bak bak. Adam böyle yatarak
Ya güzel pastı ama Messi'nin pas acayipti arkadaşlar.
yatarak pas veriyor ya. Arkası
Ya
Barcelona have their second corner now.
dönükken bir de.
zıplamışla biraz arkadaşlar ya.
Ya o ne?
Engages and forces him off the ball.
Hadi.
Bayern Munich can start a counter here.
Güzel.
Her zaman gibi çok güzel çalımlar.
That pass has been well intercepted.
İleri aç şöyle, şimdi bir şey var. Ya.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle uzun oynadık. Messi'ye.
Whatever happens, that's the kind of movement which raises hope.
Messi artık bir şey yapman gerekiyor ya.
Messi will not want to lose out here, not against this opponent.
Güzel. Kaybetmedi topu. Bir orta geldi.
Swung over into the middle.
Olmadı.
And he's there to get it away. And he's only too happy to take that back.
Bassın ya.
Your impression so far, Jim?
Well, the time has arrived to start taking risks. They may well be happy just to level this.
Güzel paslaştık. Neymar'dan bir orta.
Played in.
Yapma ya.
Matthäus can get it clear.
Seni uzaklaştırmaya çıkayım. Baksana bizim Haaland'a bak bir de, bak bak.
He's got plenty of space out wide here. Oh, now here's an interesting matchup.
Çok güzel.
Oha ya.
Çok güzel bir müdahale.
Referee has just said play on.
Yuh hocam ya.
Cafu couldn't squeeze it through.
Ya şu Roberto Carlos ve şu şeyleri yapıyorsa.
Played back in. Oh, that's wonderful alertness.
Harika paslaşma, yapma.
There's a real appetite from them to finally put this
Keşke orada vursaydım ya ama önüm de
Oha hocam
game to bed,
kapalıydı biraz.
ya.
but will they?
Bak bak.
<laughs> Baksana bizim Haaland'a bak bir de, bak bak.
Güzel.
Guardiola.
Bizim Haaland'a bak. Çok iyi ya, böyle devam edin siz.
Wide. There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side, dogged defence on the other.
<laughs> Bak bak. Arkadaşlar cidden bizim takım böyle devam ederse hiçbir şey olmaz bizim takımdan ya. Ya cidden böyle devam ederseniz bizim takımdan hiçbir şey olmaz ya. Ayrıca cidden böyle bir şey yok ya.
Evet arkadaşlar.
Cidden böyle hatalarla falan gidiyoruz. İlla hatalarla bir gol yiyorsunuz.
Kai Havertz'i koydum bu arada kanka ben.
Ha.
Değişiklik yaptım Haaland'ın yerine.
Evet arkadaşlar, benim değişiklikleri görüyorsunuz zaten. Şimdi bir de şuraya devrim koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar, benim değişiklikleri gördünüz.
It's a poor throw that, picked off with relative ease.
O ne ya?
Can he get it through?
Ama güzel.
Hadi be.
Deals with that comfortably.
Baksana geçen bana.
He's going to be disappointed with that.
Ya geçen pasta ne o?
And that's another
Güzel.
Bizimkiler de anca böyle, anca böyle, tamam mı?
good run of the ball. And he cuts out the supply.
Messi indirdi.
Messi'ye bak, Messi'ye bak, 10 metre zıplasın.
Fiddles it through.
Çok güzel pas.
Oh, he's through the middle.
Neymar.
They're urging him to shoot. Neymar!
Ya anasını satayım ya.
Roberto Carlos gets good distance on it. Oh, good spread.
Neither of these two want to come off second best.
Kapandık mı?
He's in space and looking for options.
Yok.
Haaland! <laughs> Well, he should have done better, and he knows it. Now it's Neymar.
Ayrıca var ya, yine aynı şeyler oluyor. Yine hatalı bir gol yedik ve hala yine maç 1-0.
Ended up in no man's land.
Yine o kadar baskı yapıyoruz. Hiçbir işe yaramıyor.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Yani ne oluyor bizim takıma anlamadım.
Looks to the other side. Oh, the ball's run loose here.
Çok güzel müdahale. Ya bak bak, oha ya.
I think we're about to see a frenetic finish. No half measures from here.
Çok güzel. Costacurta'nın bu mücadelesini de tebrik ediyorum ama Messi'miz mükemmel yani.
Steps in, and that's the end of that. And it's Gullit. Oh, that's well spotted. That is good alertness. Gullit. And Gullit!
Çok güzel çıkarış.
Denied by an instinctive save.
Üf, evet arkadaşlar, yine aynı şey oluyor.
Really looked sharp there, didn't he?
Geçen maçki gibi yine çok kötü bir gol yedik.
That's very well played.
Yine o kadar baskımıza rağmen gol bulamıyoruz.
Well, they've got to get everyone forward and maybe even the keeper.
Messi güzel aldı arkadaşlar defansta orada ya. Gol fena yani, tabii gol de iyi değildi de Messi'nin azimi diyeyim yani.
They've played it short. Gets a good foot in there.
Çok güzel müdahale. Bir atak şansı diyeceğim de oğlum o nasıl bir pozisyon ya.
Now, who's going to be first to this? Into the box.
Oh, that's a cracking ball.
Evet.
Evet arkadaşlar, yine
Ve maç bitti.
And there goes the final whistle.
çok kötü bir şekilde yine kaybettik yani.
Well, that was tense,
Yine aynı
Çok güzel
but
şekilde yine gol yiyorlar.
aldık.
separated by the game's only really meaningful moment.
Yine aynı şekilde çok kötü bir şekilde gol yiyorlar. Yine o kadar baskımıza rağmen gol bulamıyoruz.
Intriguing for the neutrals, unbearable, sometimes unwatchable for those with a vested interest.
Ha, yeter ya, cidden böyle bir şey yeter ya.
Defansımız iyiydi.
Arkadaşlar cidden takıma
Well, there's no shortage of effort and commitment from them.
Defansımız iyiydi.
Just unlucky that second half goal.
arkadaşlar cidden takıma bir düzenlemeye gideceğim. Yani artık ciddi oynayacağız.
Many thanks to Jim, and with that, it is a very good night to you.
Artık hatalı oynamayacağız yani. Böyle bir şey olmaz ya. Yine hatalı bir gol yedik. Yine çok baskı yaptık. Yine 1-0 kaybettik. Önceki maçta çok baskı yaptık. Yine hatalı bir gol yedik. Yine kaybettik. Yani 6 puanımız bu şekilde gitti. Rakibimiz iyi oynadı.
Ne
Diyecek bir şey yok. <clears throat> Yani cidden ya böyle devam etmeyeceğimizi net bilin arkadaşlar. Cidden böyle devam etmeyeceğimizi net bilin. Artık geri dönüş gelecek yani inşallah. Yani bir dahaki hafta 4'te 4 yapıp kapatmak istiyoruz. Artık cidden dediğimiz gibi geri dönüşü yakalamak istiyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.